Bismillahirrahmanirrahim. Sözlerime Allah'a hamd, Efendimiz'e, onun tertemiz ehli beytine ve ashabına salat ve selam ederek başlamak istiyorum. Efendimiz miladi beş yüz yetmiş bir senesinde Mekke'nin Kureyş kabilesinin bir ferdi, babasını kaybetmiş bir yetim olarak dünyaya geldi. Daha gençlik yıllarında yalan söylememesi ve adaletiyle bilinirdi. Çözülmeyen mevzularda onun hakemliğine başvurulurdu. İnsanlar mallarını ona emanet ederdi. Çünkü o Muhammedül Emin'di. Ve kırk yaşında Hira mağarasında Cebrail ona yaratan Rabbinin adı ile oku dedi. Ve böylece alemlere rahmet, peygamberlik vazifesi başladı. O çocuklarını diri diri gömen bir milleti ağacın dalını kırmaktan çekinen bir millete dönüştürdü. Mal gibi alınıp satılan kadınların ayağının altına cenneti sürdü. O çektiği çilelere, eziyetlere rağmen hep hakkı söyledi. Müslümanlar ilk kez onun sözünden Uhud savaşında çıktı. Hazreti Hamza'yı şehit düşürdük ve savaşı kaybettik. Bugün de Müslümanların sıkıntı çekmesinin nedeni onun sözlerinden ayrılmaktır. Güncel yaşantımızda ve siyasi yaşantımızda onun yolundan ayrılmadan bu duygu ve düşüncelerle tüm İslam alemine Kağıthane'nin mübarek Mevlüt Kandilini kutlar, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Ve bizler de rahmetli şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun yetiştirdiği gençler olarak da Kağıthane ilçemizde en iyi ve en güzel şekilde Büyük Birlik Partisi teşkilatımızı meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte temsil edeceğiz. En iyi ve en güzel noktaya getireceğiz. Halka hizmet, hakka hizmet mantığıyla birlikte, arkadaşlarımızla birlikte La ilahe illallah sancağını en üst zirveye taşıyacağız arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İyi akşamlar.